Arkadaşları geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Hoş geldiniz beyler. <laughs> Kadınların arasında erkekleri görünce mutlu oluyoruz. <laughs> Çok şekersiniz. Seni dinleyeceğiz bugün.
Evet.
Moğollarla ve Kardeş Türküler ekibiyle beraber, çok müzik hayatımızda çok önemli yerleri vardır çünkü. Onlarla beraber çok fazla canlı performansım var.
Evet.
Çok güzel çalışmalarım var.
Çok teşekkürler.
Hazırlanırken ben de kuliste hazırlanıyorum. Serapcığım burada canlı yayına hazırlanıyor. Ee, akor yapıyorlar, ses dinliyorlar falan. Sesin o kadar güzel geliyordu ki.
Çok teşekkürler, çok naziksiniz.
O zaman dinleyelim mi hayatım?
Evet.
Hazır mısınız <laughs> beyler? O zaman sizdeyiz.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda.
İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlaya gahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
<laughs> Çok güzelsiniz hayatım, o nasıl bir ses tellerini öpmek istediğim.
Çok teşekkürler. Ay, çok teşekkürler.
<laughs> Çok tatlısın.
Çok teşekkürler.
Maşallah. Kaç yaşından beri şarkı söylüyorsun?
Ee, Valla ilk ortaokulda sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü'nde sahne almıştım.
Ay.
Bayağı oldu.
Bravo sana.
<laughs> on sekiz on dokuz yıldır.
Anne de baba da var mı? Ailede?
Yani doğu kökenli olduğum için onların sesi de güzel. Ama kardeşim müzisyen.
Nerelisin?
Ben Ankara'da doğdum. Annem Sivaslı, babam Erzurumlu.
Aa, ay çok güzel ya.
Evet. <laughs>
Harman. Hakikaten öyle, bravo. Bir tane daha söyler misiniz, daha sonra mı alalım?
Teşekkürler.
Nasıl istersiniz?
Yaparız, fark etmez isterseniz.
Hadi bir tane daha dinleyelim o zaman. Ay çok güzel değil mi?
Teşekkürler.
Aşık Veysel. Ölüm tarihi olmayan. Gerçekten.
Evet, kesinlikle.
Bravo.
Böyle ikrar ile, böyle yol ile, mihnetli yar bana lazım değilsen. Deli gönül sevmiş, vazgelmek olmaz. Mihnetli yar bana lazım değilsen. Deli gönül sevmiş, vazgelmek olmaz. Mihnetli yar bana lazım değilsen. Deli gönül sevmiş, vazgelmek olmaz. Gönülü kalk gidelim sılaya doğru. Gönülü kalk gidelim sılaya doğru. Bülbülün sevdası hep güller ile, senin şirin dilin ya teller ile. Çık salın sevdiğim engeller ile, görünme gözüme lazım değilsen. Çık salın sevdiğim engeller ile, görünme gözüme lazım değilsen. Çık salın sevdiğim engeller ile. Gönülü kalk gidelim sılaya doğru. Gönülü kalk gidelim sılaya doğru.
Bülbül ah eyleyip kanlar ağladı, gözüm yaşı sel sel oldu çağladı. Ölüm geldi dört yanımı bağladı, kılma cenazemi lazım değilsen. Ölüm geldi dört yanımı bağladı, kılma cenazemi lazım değilsen. Ölüm geldi dört yanımı bağladı. Gönülü kalk gidelim sılaya doğru, gönülü kalk gidelim sılaya doğru, gönüllü kalk gidelim sılaya doğru, gönüllü kalk gidelim sılaya doğru.
Bravo! <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gel mutfağa geçelim.
Olur.
Ellerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Bağlamayı da konuşturdunuz yani yani. <laughs> Lütfen şöyle gel. Mutfakta da aran çok iyi bildiğim kadarıyla.
Evet. <laughs>
Lütfen otur hayatım. Hmm, burası da benim mutfağım.
Ne güzel.
Tanıştırayım Tuna ablacığım,
Hoş
Merhabalar, hoş
Serapcığım,
geldiniz.
bulduk.
Nilüfer'im orada.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Çok teşekkür ederim.
Karadeniz mutfağı yapıyoruz hayatım.
Sağ olun.
Öyle mi?
Hamsili pilav yapıyoruz. Ne durumda pilavımız?
Evet, pilavımız demlendi. Ee, pilavın önce fıstıklarını attık. Az bir e, zeytinyağında onu kavurduk. Sonra soğanlarını ilave ettik. Arkasından kuş üzümlerini, pirincini koyduk.
Hı.
Ee, pilav piştikten sonra diyeyim, tam zeytinyağlı yapar gibi kıvam öyle olacak. Tam pilav olmayacak. Çünkü fırında hamsiyle birlikte de pişeceği için.
Hı hı.
Sonra üstüne dereotu ve e, yarım demet dereotu, yarım demet de maydanoz ilave ettik. Biraz kuru nane ve demlenmesine bıraktık.
Hı hı. Harika.
Şimdi hamsilerimizi dizeceğiz.
Harika. Sen onları o zaman dizmeye başla lütfen. Biz seni göreceğiz yaptığın çalışmayı.
Tamam canım.
Sonradan mısır ekmeği yapacağız. Evimizde kolaylıkla hazırlayabileceğimiz güzel bir mısır ekmeği olacak. Bir de Gürcü. Neyi yapacaktık?
Gürcü çorbası.
Gürcü çorbası hazırlayacağız. Onu da söylemek isterim. Sen Sivas, Erzurum yöre mutfağına hakim misindir?
Yani.
Evde yöresel yemek yapar mısın?
<laughs> Aslında Ege'de büyüdüm ama e, Ege, Ankara'da doğdum.
Ege, Ankara'da doğdun. Bayağı harmansın sen.
Muğla'da, evet Muğla'da oturduğumuz için aslında Ege e, yemeklerine daha aşinayım desek doğru olur.
He. Anneciğin evde yöresel yemek yapıyordur ama değil mi?
Tabii ki, tabii ki. İçli köfte, ekşili köfte, e, kısır, Sivas'ta sulubat derler.
Ha. Evet.
<laughs> Sıkça yapar.
Ay çok güzel. Harika. Biraz sulu sulu yaparlar.
Evet.
Marulla beraber.
Daha çok asma yaprağıyla tüketir bizimkiler.
Heh. Güzel.
Hı hı.
Şeyde batırık derler. Ona yine aynı şekilde yapılır Mersin tarafında. E, bayağı su konulur.
Hı hı.
Hatta o kadar sulu yapmışlardı ki ben hortum bağlasınız falan demiştim. Yani bayağı suluydu.
<laughs> O kadar.
Az sulu daha sanki güzel oluyor. Tabii ama yöre yöre tabii herkesin damak lezzeti de çok farklı.
Evet.
Evinde yemek yapıyorsun.
Kesinlikle öyle. Tabii ki.
Neler yapıyorsun?
Ee, aslında her gün yaprak sarması olsa hayır demem. Daha çok yaprak sarması yapıyorum. Çok seviyorum, evet.
Aa, bravo sana.
<laughs>
Hanımların genelde çok nadir yaptığı.
Yok, ben çocukluğumdan beri sıkça yaptığım için artık bana hani çok basit geliyor hazırlaması, yapması. O yüzden çok sık yaparım.
Ay çok güzel, harika. Mesela sarmayı ben de çok severim. Bir de onu sararken çok dinlenirim. El işi yapmak gibi. Bana fasulye ayıklattırın, bezelye ayıklattırın, fasulye kırdırın, konserve yaptırın.
Hı hı.
Bak öyle işleri çok severim ben mesela.
Aha, öyle mi? <laughs>
Hakikaten bamyanın kenarlarını, o köklerini ayıklayayım ben.
Hı hı.
Böyle hiç korkmayın, beş kilo bamyayı verin ben ayıklarım yani. <laughs> Bıçak bata bata yer eder ya çünkü. Çok severim o tarz işleri. Dolma yapmak da, sarma daha doğrusu. E, çok keyif alırım yaparken.
Evet.
E bir de yapa yapa da hızlanıyorsun aslında, kolay bir şey değil.
Evet.
Çabuk bitiyor, yapması zaman alıyor.
Evet. Yemesi ama daha kolay değil mi hazırlamaktan?
Güzel olur ama. Aynen öyle. Sivaslı hanımlara seslenelim. Gelin burada güzel lezzetler yapalım. Malatya, Elazığ içli köfteler yapalım.
Oh.
Değil mi? Çok güzel olur yani.
<laughs> Ya aslında güzel olmuyor görsel olarak.
Canım. Bir şey olmaz.
Kilo olarak döndüğü için.
Sen çok orantılı duruyorsun hayatım.
<laughs> Teşekkürler.
Ya ben herkes sıfır beden olacak fikrinde olmayan biri olduğum için sağlıklıysan ve yakışansa e, ideal.
Hı hı.
Senin çok güzel bir çalışman var bir de.
Evet.
Lüküs Hayat, Keşanlı Ali Destanı, Zilli Zarife gibi tiyatromuzun böyle destansı e, oyunlarının müziklerinin yer aldığı bir e, tiyatro şarkıları isminde güzel bir albüm çalışması var.
Evet. Evet.
E, Cem Davran, Erkan Can gibi güzel, e, değerli insanlarımızın, oyuncularımızın da içerisinde yer aldığı, on bir tane sanatçının yer aldığı bir albüm.
Evet, Çağlar Çorumlu. Evet. Hı hı. Evet, kesinlikle. Son albümüm, üçüncü albümüm bu.
Ay çok güzel. Ne zaman çıktı hayatım?
Hı hı. Ee, bu çıkalı üç yıl kadar oluyor. Evet, bayağı oldu.
Öyle mi?
Şimdi yeni albüme giriyorum tekrar.
Ne kadar çabuk geçmiş. Bana böyle bir, bir buçuk yıl gibi zaman kavramı çünkü öyle oluyor ya.
Evet, evet, maalesef zaman hızlı geçiyor.
Çok güzel.
Çok teşekkürler.
Ay canım benim. on tane. Ki dinleyeceğiz birazdan senden de değil mi?
Hı hı, evet.
Güzel çalışmalar.
Çok teşekkürler.
Kardeş türküler, Moğollar devam ediyor mu?
Yani şöyle, ben e, solo olarak çıkıyorum ama müzik tarihi boyunca, yolculuğumuz boyunca birbirimize destek olduğumuz, birlikte sahne aldığımız işler tabii ki çok fazla. E, ama ben iki bin beş yılından beri Moğollar grubundan Taner Öngür'le çalışıyorum.
Evet.
E, Cahit abi sağ olsun destek oldu, birçok müzisyen arkadaşım.
Ay.
E, ilk albümden bu yana üç albümü de birlikte yapıyoruz biz.